Herkese merhaba değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere bolluk bereket enerjisinden bahsetmek istiyorum. Bolluk bereket enerjisi nedir? Tabii ki böyle dediğim zaman ilk akla gelen şey paradır. Aslında bolluk bereket enerjisi direkt para değildir. Manevi anlamda da her işimizin hemen hemen rast gitmesi bolluk bereketle alakalıdır. Şimdi atıyorum e, sabah çıktınız, çalışıyorsunuz diyelim. E, çıktınız işinize gidiyorsunuz ve her şey rayında gidiyor, tıkır tıkır gidiyor. Bir de hani o günün sürekli aksiliklerle olduğu bir gün vardır. O günde ciddi anlamda negatife dönersiniz. Diğer gün her şeyinizin rast gittiği, düzgün gittiği günde pozitife döndüğünüz gündür. Aslında bu pozitife döndüğünüz gün hoşunuza gider. Ve o günün niye öyle olduğunu, yani negatif olan günün niye öyle olduğunu anlayamazsınız. Hani neden böyle oldu diye. Bolluk bereket enerjisi dediğim şey pozitifi kendinize çekmeniz demektir. Tabii ki aşırı pozitif de kişiyi rahatsız eder. Yani hep pozitif hep pozitif de olmaz. Dengede olması lazım. Negatif ve pozitifin. Çünkü biz insanız ve imtihan dünyasındayız. Ölene kadar her şey tıkır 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 rast gitmez. Tekamül günleri vardır. Yani sınav günleri. Sınav günleri rast geldiğimiz günler de olur. Önemli olan bu negatiften nasıl daha az hasarla kurtulmamız gerektiği. Bunu bilmemiz gerektiğidir. Arkadaşlar, biz gerçekten yaratıcı tarafından yaratılan en mükemmel varlıklarız. Bedenimize baktığımızda, kendimize baktığımızda hiçbir kusur göremeyiz. Bu Yaradan'ın mükemmelliğinden kaynaklıdır. Lütfen sabah kalktığımızda öncelikle kendimize mucize ötesiyiz diyelim. Her şeyden önce kendimizi sevelim. Kendimizi seversek herkesi sevebiliriz. Doğayı sevebiliriz. Her şeyi sevebiliriz. Sevgi pozitifi çeker, negatifi iter. Öncelikle işe kendimizle başlamalıyız. Aynaya baktığımızda kendimizi şımartmalıyız. Ne kadar güzel olduğumuzu, Allah'ın bizi ne kadar güzel yarattığını kendi kendimize söylemeliyiz. Sonra hayatınızda para istiyorsunuzdur. Tabii parayı istemeyen kimse hemen hemen yoktur. Çünkü para ihtiyaçtır ciddi anlamda. Ama para hakkında hani şöyle derler. İşte gözü kör olsun bu paranın, lanet para, onun yüzünden, ee, işte şöyle, böyle. Bakın arkadaşlar, paranın da bir enerjisi vardır. Siz parayı bunu dedikçe para sizden uzaklaşır. Öyle demek yerine para beni sever, para bana gelir. Bu enerjiyi ona hissettirmeniz gerekiyor. Doğada her şeyin ama her şeyin bir titreşimi, bir frekansı vardır.
Paraya da lanet para, gözü kör olsun, öyle böyle kötü kelimeler kullanırsanız o size gelmez. Bu her anlamda böyle değil midir? Sihirli sözler, güzel sözler. Her şeyden önce de kendimizi sevmemiz gerekiyor. Hayatımızdaki her şeye rağmen kendinizin mucize ötesi olduğunuza inanmanız gerekiyor ki öyle, gerçekten öyle. Herkes kendisine aynada baktığında zaten görüyor neyin ne olduğunu. Sevgi denilen o güzel, o müthiş duygunu etrafınıza yaymanız gerekiyor. Ve bundan bitkilerden tutun, hayvanlardan tutun, doğadaki her şeyin etkilenmesi gerekiyor ki onlardan size pozitif gelsin. Birbirlerine kin duymakla, öfkeyle, e, hırsla, bunlarla hiçbir şey olmaz. Sadece kendi dengenize, kendi auranıza, kendi enerjinize zarar verirsiniz. Kendinizin özel olduğunu unutmayın. Biz Allah'ın yarattığı mucize ötesi varlıklarız. Kendimizin değerini bilelim. Tabii ki kibirli olalım. Benlik duygusu ben, ben demiyorum. Kibir zaten bambaşka bir olay. İblisi kaybettiren de kibirdi. Ama sevmek başka bir duygu. Hepimiz mucize ötesiyiz. Değerinizi bilin, değerimizi bilelim. Bolluk bereket enerjisini özellikle kendinize çekmek istiyorsanız hem maddi anlamda hem manevi anlamda her şeyin güzel, huzurlu bir şekilde ilerlemesini istiyorsanız öncelikle ve öncelikle sevginizi verin. Yemek yaparken bile bayanlar bunu sevgiyle yapın. İçten gelerek yapın. Hangi işi yaparsanız yapın sevgiyle yapın. Size dönüşü muhteşem olacak. Fakat yine dediğim gibi tekamül günleri hariç ve sınav günleri var karşılaşacağımız. O günlerde de sonunu Allah'a bırakarak, Allah'a güvenerek, inanarak, kolay atlatılabileceğini düşünerek, sabırla ve mücadeleyle o günlere devam edin. Ama kesinlikle o savaştan vazgeçmeyin, dönmeyin, pes etmeyin. Mücadele ile ve Allah'a inançla sonucunda neler olabileceğini kendiniz de göreceksiniz. Lütfen herkesten, her şeyden önce kendinizi sevin.
Size mucize ötesi günler diliyorum. Allah kalbinizde ne gizliyorsanız dilerim ki bunları hayırlı bir şekilde yaşamanızı nasip eylesin. Hayırlı, mutlu, güzel günler dilerim.